Bugün sizlerle beraber, kardeşimle beraber oynadığımız oyun araba oyunu. Başlığa oyunun adını yazacağım tabii ki de. De şimdi oyuna ben daha yeni girdim. Kardeşim sabredemeyip oynamış önceden bu oyunu. O yüzden bravo kardeşime. Ben şimdi otuz yedi binli bir araba alacağım. Bakın arabalarda hiçbir şeyim yok.
Abi zıplıyorum kafamda.
Tamam. Şimdi gel araba alacağım ben Erdem. Gel.
Ben de
Arkadaşlar şimdi hangi arabaları alabiliyorum? Burada karşılaştırma yapacağız.
ya
Hangisi en iyisi?
ben de almak istiyorum.
otuz yedi bine bu iyi.
Ben de almak. Ben de almak istiyorum.
Bak yüz elli beş basıyor. Bu yüz altmış beş, bu yüz elli sekiz. Tabii ki yüz altmış beş iyi.
Şu arabayı aldım ya. Ben de başlayacağım.
Erdem videoyu çoktan başladı. Of baba, Camaro sarı çok iyi.
Abicim.
Şimdi ne aldım arabamı ben? Sen Erdem araba alma. Erdem'in zaten arabası var.
Zaten
Oy Erdem'in arabalarımız iç içe girdi. Erdem çar ver, ayarlardan bir şey yapacağım. Ayarlarda gölgeler açık olsun. Birim M P olarak. Hatta K M olarak yer belirtici görünür.
sen şu Lamborghini senin mi? Hadi gidelim.
Çarpışma açık olsun.
Bay bay tamam.
Başka oyuncuların radyoları ses açık. Hmm, doğru bilmiyorum. Araç kilidi kilitli. Erdem sen de şey bir şeyler yapacağım da neredesin?
Buradayım.
Kardeşim buradaymış.
Oy. Modifiye yapacağım. Abi.
Arkadaşlar biz modifiye edemiyoruz ne yazık ki.
Acı buralarda ben şu Erdem'im. Erdem'im.
Evet.
Buralarda bir yerde.
Erdem seninle yarış yapalım mı?
Yoktur. Arabamı modifiye edeyim.
Arkadaşlar ben hiç modifiye edemiyorum.
Şu senin araban.
Aa, beş bin lira var. Hadi gel Erdem.
Ben param yok ki.
Yalnız arkadaşlar niye görünüm böyle ve adım değişik ki?
Benim.
Çünkü adım değişikliğinin sebebi tek bir şey. Çünkü yeni hesaba başladım.
Derdim abicim orada kimse almadım.
O hesap niye?
Dur abim.
O hesapta çünkü oyun oynayamıyordum.
Yine girdim ya buraya.
Hacklendi. Çık Erdem hadi. Gel beni takip et. Sarı arabayım, tamam mı?
Dur abicim. Tamam tamam.
Gel beni takip et.
Ya nereden?
Sarı arabayım ben.
Demiyorum.
Gel. Şimdi yarışa gidiyoruz arkadaşlar.
Tamam.
Acaba geçer mi? Takip ediyorsun değil mi?
Hayır. Ben geçtim. Oha burada yarış. Ben çoktan
Şimdi yarışa giriyoruz. Aha başkaları da var Erdem gel.
hadi ben baş buradan yarışıyorum.
Erdem oraya girme, oradan çık çabuk ya.
Nasıl çekeceğim ya?
Reset çekme. Para kazanırdım belki geçmiş geçersin.
Arkadaşlar ne yapıyor bunlar ya?
Evet.
elli tane adam içeride bekliyor. Ha başlıyor.
Acım nereden gittin? Buradan mı?
Erdem sen çok geç kaldın yarışa.
Evet. Tabii.
Ben çünkü yarışa başladım bile adamlarla.
Oy! Ay ay çarptım.
Arkadaşlar eğer bir kardeşim bile yenersen
Nereden?
Kurtulmuş bile yenemeyecek. Kardeşler yazıyor. Sen çok özür.
Evet.
Ama eğer yeni araba alırsan satma bence. Araba alırsın.
Araba, araba alalım. Buradan
Arkadaşlar yarış yerinde dolaşıyor da yarışa girmedi.
Araba
Acaba Türk var mı diye yazsam olur mu?
Olmaz. Ay, ay, ay ben çıkamadım. Buraya gireyim.
Acaba var mıymış? Erdem neredesin?
Buradayım.
Ora nere işte?
Abi yer işte ya. Arabamın orada dolaşıyorum.
Orası nere?
Ya bura. Bilmiyorum nere.
Girme o zaman bilmediğin yere. Kardeşim konuştu.
Aha bir tane daha yer tünele girdim.
Ya kardeşim nereden biliyorsun? En son buradaydın. Nereye gittin? Aha geldin yine ben.
Ben orada değildim ki. Nerede?
Buradan tünele girmedim mi?
Evet gibi çıktım.
Arkadaşlar bu oyun bence başında kardeşimi yakalamaya çalışıyorum, koymadı ya. Gazla.
Uçak yerini buldum.
Aa çok hızlı bu araba. iki yüz altmış beş basıyor.
Abicim ben o uçak yerindeyim. Uçağımda.
Bak uçak yerinden ayrılma, tamam mı?
Aha yaptım. Uçtum oradan da. Oradan uçtum.
Ay nereye gidiyorsun sen? Gel buraya, gel buraya. Sen benim aldığım yere gel.
Ya, ya nasıl, nasıl geleceğim?
Ya ben nasıl geliyordum senin olduğun yere ya? Sanki çok kolaymış gibi de söylüyor. O zaman hiç hareket etmeyeceksin.
Aha derdim, aha derdim.
Orada dur, orada dur, orada dur. Dur. Frene bas. Geldim, seni gördüm sonunda.
Hadi uçacağız.
Tamam hadi uçalım.
Uçacağız.
Ama şuraya sonuna gidelim.
Tamam.
En sonuna gidelim, daha hızlı oluruz.
Evet.
Yolun en sonundayım ben. Üç deyince gazlıyoruz, tamam mı? Yanıma gel. Ben motorumu ısıtıyorum o sıra.
Ben de o sıra uçarım. Yine. Karavan para. Hayır yaptan, e, yampaya uçamadım ortadan.
Gel. Erdem ben üç demedim ki, gel yanıma benim. Ben başla demedim ki sana. Yanımda dur. Ay işte lastik yapıyoruz.
Geçtim
Lastik yapmaca. Ya Erdem gel.
Ar.
Yolun en sonuna gideceksin. Rampanın olduğu taraf. Diğer taraf o zaman. Hı? Beceremedi bir türlü ha. Sonunda geliyor. Tabletimden de görüyorsunuz.
Evet geliyor.
Sonunda.
Oy.
Bak ben üç deyince, tamam mı?
Tamam.
Ben başla demeden bir yere gitme. üç, iki, bir başla.
Ben de senden hızlı.
Yo ben daha öndeyim ki.
Ama birazcık hızlı. Nitroya basacağım. Bu sıra.
Oo, ben çok hızlı uçtum.
Evet ikimiz de aynı uçtuk. Şu taraftan hadi bunu uçuyoruz.
Tamam. Bize herhalde başla e, kardeşimle uçuyoruz bu işe. Ne kadar fazla uçma.
Ne kadar fazla uçacağız.
on kere mi uçacağız Erdem?
Uçacağız tabii ki de.
<laughs> Ya.
Viren. Sen orada mı ta?
Lan. Ha.
Sen benden öncedenmişsin.
Tabii koçum. Benim arabam hızlı.
Benimki birazcık yavaş.
Gel yanıma.
Oy.
Başla demedim ki ben. Bekle bekle bekle. Gazla. Arkadaşlar açık ara farklı öndeyim.
Ben de yakalanıyorum.
Uçtum.
Ve ikimiz de aynı. O kadar değiştim aşağıdan.
Yo.
Hayır.
Hani ilk kim varacak oraya?
Ben seni yukarıdan, ben seni değiştim yukarıdan.
Tamam da ilk kim varacak oraya diyorum.
O çarptım.
Arkadaşlar bu yüz altmış beş basmıyor muydu? Videoyu başa sarın da araba ne kadar basıyor? Ona bir baksanıza. iki yüzü geçiyor çünkü. Nitro'ya basarsan iki yüz yirmiyi geçiyor.
İmdat. Değiştim şimdi yanlışlıkla. Oy. Ben bir diyeceğim.
Gazla.
Kardeşim.
Yine açık ara farklı öndeyim.
Uy. I, A, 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 B, S.
Son Saniye geçiyor gibi oldum. Ama ben ondan öndeyim.
Ağacım diğer taraftan gidelim. Hatta benim araba acayip hızlı.
Hadi kim yolun sonuna varacak hadi.
Hadi abi. Aa, araba. Bizim abimi geçmemiz lazım. Vay!
Erdem beni geçemezsin.
Vay! Vay!
Beni geçemezsin ki.
Vay! Oy! Nasıl girip attım abi?
Oo diri arkadaşlar gördünüz mü? De öyle bir drift attı ki drift attı, burada böyle durdu. Hadi gazlıyoruz ama üç deyince.
Oy!
üç deyince geri dön.
Abi yanlışlıkla. Oy! Oy!
üç, iki, bir başla.
Kardeşim önce ben arkada duruyorum.
Yani sen benden arkadasın canım.
Sence kim önce kafadan uçacak?
Ben.
Aa, ikimiz abi ikimiz aynı uçtu.
İbrahim Tatlıses. Evet.
Evet, ikimiz aynı uçtu.
Şuna bir vurayım.
Kardeşim vuramadım ki. Oy!
Arkadaşlar yeni araba alma vaktim geldi. Çünkü bu çok yavaş kalıyor.
Bu yavaş bir araba yani.
Hmm. Erdem senin daha hızlı araban var ya, B M W.
Ya ama ben onu istemiyorum ki yanımda. Oy ay anasını satayım.
Küfür yok.
Ya ama
Arkadaşlar burayı sansürleyeceğiz.
Dazlı dediğimde dazlayacağım.
Gazla.
Dazlı acıyor.
Açık ara farkla öndeyim. Gaz.
Ben son saniyesi oldu. İkimiz uçak. Şimdi iki. Abim ben önden uçtum.
Ya ben daha öndeydim.
Hayır önden uçtum ben. Önden uçtum.
Arkadaşlar arabalara bakalım. Bir şey hmm, para sabitleyelim de arabadan çıkmamız gerekiyormuş.
Bay bay. Bay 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 sana. Bay bay sana. Ben sabaha kadar burada duracağım. Merhaba baş abimi bekliyorum.
Arkadaşlar şurada hangi arabayı alsam bilmiyorum. Bakın kardeşim de bu araba var, diyor ki daha da yok yok bu çok kötü diyor bu arabaya. Doğru aslında çok iyi. Arkadaşlar ben bir şey eski hesabımda şey bu oyuna bir kere girmiştim. Full B M W almıştım bakın. Bu B M W'yi almıştım. Bu B M W'yi almıştım.
Abicim,
Bu B M W'yi de almıştım.
abicim ben o zaman doğ, doğmuştum.
Evet.
Evet doğmuştum.
Arkadaşlar öyle bir şey yok. Bu daha bir yıl olmadı.
Beklerim. Bu da iyi.
Dur.
Bak hacı, abim bak Acayip yavaş bir araba.
Şimdi Ne o?
Bu.
Benim arabamı geçer mi? Geçer.
Geçmez.
Aha, bu arabayı çok beğendim.
Ne ki?
yüz kırk dokuz bin T L lazımmış arkadaşlar.
Abim,
Hemen, e, hemen yüz kırk dokuz bin T L yapmam lazım. Bu arabayı sattığımda ne kadar alırım?
abim çabuk der. Abim çabuk der.
De bu arabayı sattığımda yirmi dört alırım. yirmi dört, yirmi dört daha eşittir kırk sekiz.
Hadi gidelim.
kırk sekizini yaptım, yüz bin lazım bize.
Ya duracaksın.
Hadi gidelim dedim, gidiyorum işte.
Ya hayır gitme demişti.
Hadi gidelim demedim arkadaşlar. Tekrar bakın, hadi gidelim dedim. Video çekiyorum.
Bye bye sana.
Erdem, ben çok demiştim de neyse. Bu.
Hop. Abim
Arkadaşlar şimdi gideceğimiz yer tekrardan gitmek değil orası.
abicim ben uçarsan devirdim.
Erdem, ben tekrardan rampadan uçmam ya. Bir de bizi bıraktırıyor.
Ben de uçacağım. Neredesin abicim, ben geleceğim.
Beni takip et.
Ay ben de nerelere aldım.
Arkadaşlar hemen yüz bin yaptıktan sonra sizlerle te e, şimdi ben videoda olmadığım vakit burada videomuzu bitiriyoruz. yüz bin yüz bin dolar daha biriktireceğim çünkü oyunda.
Ben sizden on bir abone bekliyorum.
Kardeşim on bin abone istiyormuş sizden arkadaşlar. on bin. Kardeşimi kırmayın.
Aboneyi de alırım, abone de.
Evet, kanalımıza abone olmayanlar tabii ki olsun.
Unutmayın ama aboneyi.
Evet işte Erdem.
Bana.
Arkadaşlar video burada bitiyor. De şey, bir dahaki videomuzda, bu videomuzda tabii ki de bu birinci videomuz.
Ama bu e, çok da e, Yasin bir yarış olamaz.
Evet, bu lastik bir yarışma. Lan lastik ne alaka?
Sen çık hayata.
Doğru, sanki çok alaka. Arkadaşlar şimdi videomuz burada bitiyor. Bir dahaki videomuzda yüz yirmi beş bin dolarımız olacak. yüz yirmi beş bin dolarda tekrardan videoya başlayacağım.
Ben hala buradayım.
Yani video de, video çekiyor gibi olacağım ama çekmiyorum. yüz yirmi beş bin dolar yaptıktan sonra videoyu tekrardan başlatacağım.
Havada.
Ama bu video değil, ikinci bölüm şeklinde bir video olacak. Bu videoyu yükleyeceğim. Tekrardan bir video daha çekeceğim yani yüz yirmi beş bin olduğunda.
Abicim ben, abicim ben oyundan çıkacağım ya.
Yani videomuz bitti arkadaşlar. Kardeşimi kırmayın. on bin aboneye ulaşmak istiyoruz.
Evet. Ee, ama ya atmayı unutmayın ya.
E, like'ı da unutmayın yani.
Evet, bence de en güzel fikir.
Arkadaşlar bir de bugünkü videomuz bu kadardı. Bay bay.
Evet.
Görüşürüz.
Bye bye.